Arkadaşlar bugün in, arkadaşlar inşa başlayacak. Aha. Bu zaman oynuyoruz. Bu ne? Evvel olsun nişat ellerler. Arkadaşlar buna bakın. Bu yolları kim sonra gidecek şehre biliyorsun siz. Hemen bu videoyu merak etme like koyun lütfen. E, lütfen like koyun, ben merak ederim ama siz like koymuyorsunuz. Abone olun. Şimdi başlıyoruz. Buna bak yakşı olur. Ya böyle evden olur. İyi, ben böyle istiyorum. E ben istemiyorum bunu. Arkadaşlar. Hareket ediyorum. Ben istemiyorum bunu. Şu gidiyoruz bu zaman. Gidiyoruz. Öygari rol oynayacak. Ben, e, bu koyunu direkt yatak karak şimdi. Ah. Gel de buraya. Yatak. Bu güllerime bastım. Bu zaman yaxşı öy qaracağım. Siz. Bunu, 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 bunu. Şu. Bu zaman gidiyoruz. Yaxşı mən videonu qoyun. Bu mənə merak edir. Ee, yaxşı mən sonra qoyacağım. Şöyle yaxşı. Tamam, şateller. Bu zaman qoyuram. Şatellemeyecek. Bu ne? Ha, koyamadım. Taştırını ya. Ha?
Bu zaman like koyun, abone olun, merak etmeyin. Şimdi ben videomu koyacak. Yeni başladı bu videoyu arkadaşlar çekmekten. Yordum. Penis. Benim adım Kerem Kotter. Bu zaman ben olsun şimdi. Benesiz. Arkadaşlar lütfen like koyun. Merak etmeyin. Sonra gidecek şehre beğenirsiniz. Bu zaman hala yok. Yeter. Zaten siz like koymuyorsunuz. Ama burada bilmiyorum, buraya koysunuz. İnşallah. Amin. Ha, bunları aldım şimdi. Zombiler bizi öldürecek. Öldü yok. Ama yine arıyorum öy şimdi. Hani bu şimdi? Yok yok. Öldürecek ben zombi şimdi. <sighs> Merak ederim ben zombi öldürmesi. Bunu kim kırdı şimdi? Alo, burada kim var? Her orayı kırdı. Burayı kim kırdı şimdi? Merak ederim, ben korkuyorum bu. Bu ne ya? Arkadaşlar gördünüz burada şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni öldürecekler. He, Nuray var arkadaşlar burada. Şimdi burada. Ben burada. Ay gene kırdı. Bu ne ya? He Nuray abi. Sen mi kırırsın? He Nuray abi. Sen, he Nuray abi. Kıracak. He Nuray abi. Sen mi kırıyorsun? He Nuray abi. Yok yok. He Nuray abi. Bu dünya yok neyli sen? He Nuray abi. Ben merak ederim.
Sakin ben gidiyorum. Sakin ben gidiyorum. Yo yo yo. Ay merak ediyorum bu zombiden elinden öleceğim. Yok. Zombi. Git. Zombi. İstemiyorum sen yanında zombi. Zombi. Git ya. Öldüreceğim yoksa. Git. Git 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 git. Öldüremeyecek. Ah. Bu zaman ben öldürecek. Ay kanka balık yok oldu. Dettana gedim bu zombiden eline. Beni öldürecek. Zombi merak ederim burada. Da tapamaz bizi. Bu zaman bu bu ne? Arkadaşlar bu zombiden sabahtan durun. Zombiler beni öldürecek biliyorum. Hemen tez tez gidiyorum. Merak ederim bu zombiden elinden. İstemiyorum ben zombiri. Sonra bu, bu min min olsa gidecek şehre. Bu zaman beğenmişsiniz. Uf, öy qaramadı arkadaşlar. Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Öy qaramadı. Ne yapayım ben? Arkadaşlar ben ne yapayım? Bu zaman gidiyoruz. Öy qarma yirmi dört tanedir. Bu şehre ben qardım. Bu benim şehrim. Bank qarıyorum ben. Ama sonra qaracağım bank. Bank hoca biləcək hazır. Beğenmişsiniz bu şehri. Bu zaman like koyarsınız. Ama siz ben like xoşlayıram, abone xoşlayıram. Bu, zaman bu zaman siz koymuyorsunuz. Ama niye videonu beğenmediniz? E bu ne ya? Yok. Ya ya ya. Git ya. Git.
Git ya. Evet. Beni öldüremeyecek. Git git. Arkadaşlar. Bana Aa, bana Gidelim. Benim öldürecek beni. Zamanın ki bu Minecraft'ta vuramayacak. Ben niye vuramıyorum ya? Ben niye vuramıyorum? Ben beğenmedim. Arkadaşlar ben beğenmedim. <coughs> Bu zaman gel şehre dönek. Min olur. Arkadaşlar min olur. <coughs> Arkadaşlar lütfen like koyun. Bak merak ederim like koyun. Şu. Dönek Minecraft. Şehre dönek. Bu zaman darqaşım var. Abone please please abone ol. Please please abone ol. Please please abone ol. Belə merak edirəm. Belə like koymuşsun. Please please ne olar ya. Arkadaşlar oynayacak. Oynayacak arkadaşlar. Bu zaman bak bak. Bu zaman bu şehir benim. Bakın bakın. Bakın nasıl kaldım. Nasıl bendiniz mi? Bu zaman şehre dönek. Ama bu şehir benim. Burada sonra qaracık. Burada ökülür şehir qaracık. Bu benim şehrim. Bakın bu, bu fakirin öyü, bu zengin öyün, bu Kerem Kotter'in öyü, bu polis Kerem Kotter'in yer. Budur ne? Polistir. Hemen yar. Polis Kerem Foter. Bu po polis men. Beğendiniz mi? Hemen. Sonra bakacağım ben koymuyorum. Sonra bakacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni bendedir. Bu zaman pang sorgarak şeyli öldürecek beni. Öldürecek. Cookie. Hı hı. Öldürecek beni. Bu ne ciddi? Nasıl? Beğendiniz mi? Bu benim oyun. Bakın bakın. Tort. Ben sonra yiyeceğim, yatıyorum. Yatıyorum ben. Bu ne? Bu ne? Aa, burada top, büyük, büyük, buk. Buna bak. Ercer. Ben işim yok. Aa, yattım içinde. Kalkıyorum. Sonra yatacak. Benim de. Aha. Bakın.
Şimdi arkadaşlar bugün bugün ve beğenmediniz. Şimdi bu bu ağzını çeneyi göstermek istiyorsan göstereceğim. Market. Bak. Burada telsür var. Bu zaman orada şey neydi? Şey bank sorur, orada bakırlar. İyi gedirlər. Kamera sonra qoyacaq. Bu zaman bank qaracaq. Yukarı Kerem Kotter'in şeyiydi. İ bura. Burayı sonra qaracaq. Ay yok yok yok. Ben olmak. Ben olmaz. Şimdi burayı qaracaq. Burayı qaracaq. Bendim. Bendim. Ama sonra. Sonra qaracaq. Bensin. Bu zaman oyuma gedim. Ben Kerem Kotter oyunu bendim. Gidiyorum ama. Bu zaman şu görmezsem ben de gidiyorum. Bu ne? Nereden? Arkadaşlar nereden çıktı bu? Oy nereden çıktı? Bir, bir dakika aynaya bakın. Yukarı gidiyor. Gel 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 gel. Gel gel. Hı hı. Olur. İnşallah. Git ya. Seni ben bilmedim. Git. Bu benim şarım. Siz bilmiyorsunuz şeyden aldım için elimde. Ya git ya. Uf. İnşallah Creeper. Ben ay patladı. Bu da gelecek.
Git ya, ben seni istemiyorum. Sen ne bensin? Patlat patlat. Karacağım. Karacağım. Bu creeper ne vardı? Bak. Creeper pokunu elledi. Pok elledi creeper. Ne yapayım? Hamasa ne yapayım? Creeper kırdı. Şimdi ne yapayım? Ne yapayım şimdi? Canı Creeper gelir. Bu ne ya? Ben fakirin önünde kalıyorum. Dışarıdan döndüm bir de şimdi. Git. Mal. Seni öldüreceğim. He he, ben seni öldüreceğim. Bekle, bekle. Bekle, sen öleceksin. Salak aldı. Yerler. Ah. Ah, sabah oldu. Gidiyorum. Bekle bekle. Sen de varacağım. Sen de vardın şimdi. Bekle bekle. Siktinden. Şimdi cezanı çekeceksin. Ben Kerem Kotderem. Cezanı vereceğim. Ceza. Sen ne yaptın? Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Arkadaşlar bütün ben bu şerlere kardım. Bu zaman bu creeper'ları patlatırım. Arkadaşlar. <coughs> Kerem Kotder'i de patlattı. Burayı da patlattı. Creeper'lar durur. E, ne yapayım ya? Su olur. Şer. Su. Bu zaman burayı ben kardım. Ne yapıyorlar? Bu yüzden arkadaşlar bir bir sonra kalacağım. Yok. Yok. Dur. Arkadaşlar ben hile yapıyorum. Ben istemiyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Ee, cezanı vereceğim bütünü. Ceza vereceğim. Ben şeyler. Tez tez kom. Ceza diyecekler. Akıllı olacak. Akıllı. Akıllı olacak.
Bu zaman bunu buraya çay, ben istemiyorum böyle şey. Bu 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 zaman şu arkadaşlar lütfen like koyun. Creeper'lar beni öldürecek. Bu ne ya? Bu video. Ben istemiyorum bunu. Yaşat ellerim ben bu. İstemiyorum ya. Sıktırdı beni. Arkadaşlar lütfen like koyun. Lütfen like koyun, beni merak edirler. Şu kimdi? Burayı beğenmedim kimdi bura? Lütfen like koyun. Hı hı. Bundan tahta ve satırlar. Ah. Aha. Ben de siyah karıştı. Bana kut.
Qırdım burayı qarım. İndi kimdir bura daş qaracam arkadaşlar. Oy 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 oy. Daş qaracam arkadaşlar şimdi. Budur arkadaşlar. Daş, bütün daş. Orada da bir de bir tane öy qaracık. Beğenirsiniz arkadaşlar. Bunlara malları öldürür. Ben koydum bütün merak edirlər. Bunlar mənim şat eləyirlər arkadaşlar. Hı, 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 hı. Bura çok qaracam arkadaşlar. Ben de siz benim incin içinde ben belə qaracam. Bu zaman belə beğenirsiniz. Oy, bütün şeyler qaracam arkadaşlar. Bu zaman belə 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 gedəcək. Beğenirsiniz arkadaşlar şəhərə. Bu, bu zaman mən şəhəri hazırlayıram. Bura kim eləyir? Kerem Potter. Bir də fakir eləyir fakirin şəhər. Mən qardaşıma pay verdim şəhəri. Mən istəyəmirəm şəhər. Xoşlamıram.
Zaman hazır olacak şey. üç min like gelsin. beş milyon like gelsin. Aa, benim bir milyon like gelsin. Ben belə istemiyorum. Belə like gelsin bana. Bana ne? Ben belə istiyorum. Ama istiyorum. Oh. Bura bütün qaracım şəhər şəhər. Arkadaşlar like gelsin, bu şəhərləri qaracağım. Sen biliyorsun arkadaşım yapmıyor, ben yapıyorum. Bye bye. Yine gidiyoruz.